Arkadaşlar videoya geçmeden önce çok kısa bir şey diyeceğim. Arkadaşlar şu anda elimde gizemli iksir diye bir şey var arkadaşlar. Oyunda buldum. Bunu arkadaşlar içmemi istiyorsanız lütfen video like atın ve abone olun arkadaşlar. Bakın bu riski almamı istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmanız lazım. Ben de arkadaşlar bu riske değer mi diye e, like ile abone isteyeyim arkadaşlar dedim. Bakalım arkadaşlar ne çıkacak? Kötü bir şey de çıkabilir, iyi bir şey de çıkabilir arkadaşlar. Hadi bakalım like ve abone atın arkadaşlar. Abone olmayanlar abone olsun, like atmayanlar da arkadaşlar like atsın. Ee, bunların ikisini de yaptıysanız arkadaşlar açıyorum. Hadi bakalım. Abi acaba ne çıkacak arkadaşlar? Şöyle ismini tekrardan göstereyim. Gizemli iksir arkadaşlar, ne çıkacak bilmiyorum. Şöyle atıyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazır mısınız? Attım. Şöyle abi bu ne lan? Oğlum bir şey verdi, bir özellik verdi. Ne özelliği bu? Bilmiyorum arkadaşlar, bir dakika. Ee, bir özellik verdi. Abi bir dakika, ne özelliği bir anlamadım ama neyse arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi e, arkadaşlar dünyanın en şanslı bloğu da burada arkadaşlar. Bunu da açacağım. Bu arada arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar Thanos adası versus Omnitrix adası yapıyoruz. Ee, bakalım arkadaşlar Lucky Block'larla açmaya başlayacağız Lucky Block'ları ve sonra gideceğiz. Görüyorsunuz arkadaşlar Thanos'un ordusu, onları geberteceğiz. Her neyse. Arkadaşlar şöyle biraz Lucky Block alalım bakalım. Şöyle Lucky Block, Lucky Block, Lucky Block aldık mı arkadaşlar? Tamamdır. Şimdi arkadaşlar Lucky Block'ları açacağız ama ilk öncelikle şuradaki en şansları açmak istiyorum, tamam mı? Hop abi ne çıktı? Abi işte bu be. Arkadaşlar ilkinden bot çıktı. Tamam arkadaşlar yakışıklı olduk ve ateş direnci verdi. Çok iyi. Abi bu ne lan? Arkadaşlar ateş direnci falan verdi. Çok iyi. Tamam. Şimdi arkadaşlar Hello Neighbor şans bile açıyoruz. Nedir yıldızı? Bu bir şey yaramaz arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar bir dakika. Ee, Omnitrix'i korumadık arkadaşlar daha biz. Şöyle Omnitrix'i camlarla kapatayım bakayım. Hop arkadaşlar korumaya almamız lazım. Çünkü Thanos'un arkadaşı aa, ordusu bizi gebertebilir. O yüzden arkadaşlar yani kendimize güven almamız lazım. Neredeyse bitti arkadaşlar. Şunları da koyduk mu? Tamamdır. Evet arkadaşlar güzel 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 hepsini bitirdik. Şöyle şunları koyalım. Tamam arkadaşlar şimdi Lucky Block'ları açmamıza tekrar devam ediyoruz. Aa bu neymiş? Zombi kapısı ile Creeper kapısı. Arkadaşlar şöyle bir takalım. Aha arkadaşlar zombi olduk. Lan ama dilim dışarıda. Arkadaşlar dilimden dolayı olmadı. <laughs> Lan dilli zombi oldu. Neyse şu Creeper'a da bakayım be. Oo Creeper yakıştı ama arkadaşlar. Creeper'ın da dili var. Arkadaşlar ben en iyisi adaya şunları asmamak istiyorum, tamam mı? Şöyle şöyle, tamam mı arkadaşlar? Oldu, güzel bir şekilde asmış olduk bunları da. Tamam arkadaşlar Lucky Block'ları açmaya tekrardan devam ediyoruz. Şunları arkadaşlar hemen koyalım bakalım. Hop hop Hello Neighbor arkadaşlar bir tane daha açıyorum. Hello Neighbor'a güveniyorum. Hop arkadaşlar bir şey çıkmadı. Astra açıyorum. Aha arkadaşlar şu anda köylü çıktı ve çok ilginç. Bu ne lan? Abi çok değişik şeyler veriyor arkadaşlar. Bayağı değişik şeyler veriyor ve bayağı eşya veriyormuş. Bunu anladım. Aa bakın arkadaşlar mesela şu ayağımdaki botu verirsem, bir dakika ayağımdaki botu verirsem, yok bu ayağımdaki bot değilmiş.
Neyse köylü uç lan, uç lan köylü. Tamam arkadaşlar, açmaya tekrardan devam ediyoruz. Bir tane Kral Şakir açayım diyorum ya. Durun, Kral Şakir açmak istiyorum. Hop arkadaşlar, işte bu be. İşte bu. Abi çok iyi arkadaşlar. Bu özellikleri ne veriyormuş? Abi çok iyi özellikler verdi. Ka- e, arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Sizin için sandıkta olmayan bir tane Lucky Block açacağım. Ama like atıp abone olursanız arkadaşlar. Hadi bakalım, attığınızı düşünüyorum ve açıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi elime aldım şu Lucky Block'ları. Arkadaşlar normalde gökkuşağı asla açmayacaktım ama sizin için açacağım arkadaşlar. Bu da yemin ederim sizin için arkadaşlar. Oha, işte bu be. Arkadaşlar çok iyi bir şey geldi. Ve bir tane daha açacağım arkadaşlar. Hop abi bayağı iyi şeyler geliyor lan arkadaşlar vallahi. Bugün bayağı iyi şeyler geldi ama şunlara gerek yok ya. Şimdilik bunlara gerek yok. Bakalım, açtım. Abi demir çıktı ya. Vallahi arkadaşlar çıka çıka demir çıktı. Ee, bu neymiş? A aha. La ölme. Lan ölme. Arkadaşlar köpek ölüyor. Abi köpek ölüyor. Arkadaşlar şöyle bir kurtulması lazım. Abi öldü ya. Neyse arkadaşlar, bu biraz ilginçmiş biraz. Şunları atalım bakalım. Tamam, şimdi açalım arkadaşlar. Oha. Abi dikenler falan çıktı arkadaşlar. Şunları bir alalım bakalım. Şunları da atalım. Tamam arkadaşlar, hemen Lucky Block'ları açmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada pek fazla uzatmayacağım. Birazdan hemen savaşa başlayacağız. Ama kılıç mılıç alalım arkadaşlar en iyisi. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz ve köpek ordum oldu. Evet arkadaşlar, siz oraları biraz hızlandırmış olarak izlediniz. Ve şunu da açayım arkadaşlar, gidiyorum. Hop, evet arkadaşlar, güzel şeyler çıktı ama şunları hemen hızlı hızlı açalım. Ve arkadaşlar hemen gidiyorum, savaşa gidiyorum arkadaşlar. En iyisi savaşa gitmek. Lan bir şeyler oluyor arkadaşlar, bir şeyler oluyor şu an. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bakalım arkadaşlar şimdi ne yapacağız. Şöyle hızlı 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 yol yapmaya başladım. Evet arkadaşlar, canınız sıkılmasın diye oraları biraz hızlandırdım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hop şöyle hop, gelin gelin köpeklerim gelin. Arkadaşlar şu köpekleri de yol yapalım bakalım. Arkadaşlar bunlar da benimle birlikte saldıracak. Aha arkadaşlar, vallahi kötü adamlar burada. Abi gelin lan bu tarafa. Arkadaşlar şu altın emeği bir yiyeyim, tamam mı? Şöyle hop yol yapmaya başladım. Arkadaşlar şöyle. Oğlum bunlar düşüyor lan. Arkadaşlar bunlar vallahi aşağı düşüyor. Hop bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadaşlar şöyle.
Saldırsın bakayım benim oğullarım. Arkadaşlar tamam, güzel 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 güzel. Oha arkadaşlar ne oldu lan? Oğlum ben arkaya gittim. Arkadaşlar bir dakika, şunlar bir gelsin be. Hop arkadaşlar tamamdır. Şunu bir öldürdük. Oğlum saldır lan. Arkadaşlar vallahi benim köpeğim saldırmıyor. Oha köpeğimi öldürdüler. Arkadaşlar bir dakika, şunları hepsini bir öldürme. Allah kahretsin. Arkadaşlar benim şey Omnitrix'i öldürecekler. Yetişmem lazım. Arkadaşlar bir dakika. Ne oluyor lan? Oğlum onların adasında doğdum. Arkadaşlar bir dakika, onların adasında doğdum. Anlamadım ama tamam arkadaşlar şöyle kendi adıma doğru gidiyorum. Kendi adıma doğru gidiyorum arkadaşlar şöyle. Hop abi kimse gelemesin. Kimse gelemesin arkadaşlar. Vallahi böyle bir şey yok ya. Neyse biz buraya arkadaşlar en iyi spawn point çekelim. Tamam arkadaşlar şimdi şunların bir aşağısını kıralım. Gel lan bu tarafa. Arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika. Şöyle hop çat. Arkadaşlar tamam öldürürüz böyle. Gel lan. Arkadaşlar bu kaç vuruyormuş? Bu altmış sekiz vuruyor arkadaşlar. Bir dakika şöyle hop. Oğlum neredesiniz lan? Gelin lan, adam mısınız lan siz? Arkadaşlar vallahi şunları bir öldürelim bakalım. Hop. Abi burada da adamlar var. Arkadaşlar bu arada benim tırmanma içgüdülerim var. Bakayım be. Aynen climbing arkadaşlar. Climbing de şey demek, tırmanma demek. Ee, hop arkadaşlar tamamdır. Şöyle oğlum gel lan. Gel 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 arkadaşlar, orada vallahi kaç kişiler bilmiyorum ama şöyle çok kolay arkadaşlar. Bunları öldürmek çok kolay. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Allah arkadaşlar vallahi beni öldürdüler ya. Allah kahretsin, yanlışlıkla öldüm. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Böyle lucky block açalım mı? Devamını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle arkadaşlar bir dakika şunu bir kıralım. Oha Thanos'u tek attım lan. Oğlum Thanos'u tek attım. Vallahi arkadaşlar Thanos'u tek attık. Şöyle arkadaşlar herkese biz tek atabiliriz yani. Şöyle hop gelin arkadaşlar, şöyle bunların hepsini bir alalım bakalım. Başka adam var mı? Başka başka. Siz bana başka adam var mı? Onu söyleyin bakayım. Arkadaşlar hepsini öldürürüz yani, hiç sıkıntı değil. Arkadaşlar evet burada arkadaşlar videomun sonuna gelelim. Çünkü biz kazandık derken lan ulan bu ne? Arkadaşlar adam gelmiş. Lan sen kimsin lan? Ağzını bunu kırdım. Arkadaşlar buna bakar mısınız? Uzak dur lan ucube. Arkadaşlar vallahi bir tane adam gelmiş ve beni öldürecek. Bir dakika şöyle arkadaşlar tırmandım şuradan. Abi okum yok mu benim ya? Arkadaşlar bana bir ok lazım. Hemen arkadaşlar ok almam lazım benim ya. Bir dakika arkadaşlar şöyle bir Game Mode birden arkadaşlar ok almam lazım benim. Bir dakika ok var mı? Ha evet arkadaşlar ok varmış. Oku alacağım arkadaşlar çünkü yapacak başka bir şey yok. Gel bakayım gel gel gel. Arkadaşlar şunu ben bir geberteceğim. Hop arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika. Bu savaş daha bitmedi. Bu savaş daha bitmedi arkadaşlar. Hop lan işte bu arkadaşlar, işte bu be. İşte bu arkadaşlar. Lan oğlum sen nereden çıkıyorsun lan? Abi Allah kahretsin arkadaşlar, bu nedir ya, adam her yerden çıkıyor. Lan oğlum git lan başımdan, git lan. Oğlum seni böyle şeyine verdi lan. Gel lan bu tarafa. Arkadaşlar bir dakika. Bunu yere düşürmek olmayacak arkadaşlar. Bunu öldürmemiz lazım bizim. Bir dakika arkadaşlar bakın tekrar gelecek şimdi o. Görüyorsun arkadaşlar. Oha. Abi bir dakika. Arkadaşlar şunu şurada bir oklayalım tamam mı? Hop. Öl lan. Öl lan arkadaşlar, şunu bir cehenneme göndermek istiyorum ya. Öl lan. Arkadaşlar şöyle bir cehenneme gönderelim bakalım şunu. Arkadaşlar canavar tekrardan geri döndü. Lan uzak dur oğlum benden, uzak dur arkadaşlar. Bu sefer daha sinirli. Bakar mısınız şunu arkadaşlar? Şöyle gel lan bu tarafa. Arkadaşlar şöyle ben birkaç tane daha vurayım. Hop arkadaşlar şöyle abi. Yes be arkadaşlar sonunda öldürmeyi başardık. Tamam arkadaşlar daha da fazla gelemez bizim üzerimize. Abi çok iyiydi be arkadaşlar, vallahi bunu öldürmeyi başardık.
Neyse arkadaşlar, bu sefer kazanan arkadaşlar Omnitrix oldu, yani benim tarafım oldu. Arkadaşlar bu videoluk böyle olsun o zaman. Ee, videomuzun burada sonuna gelelim. Beğendiyseniz arkadaşlar lütfen beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza da sol taraftan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar şu anda bir tane arkadaşlar ekranda video çıkacak, tamam mı? Arkadaşlar çıkmasına iki yüz saniye var. Şu anda t çıktı. Tamam arkadaşlar, şu anda ekrandaki videoyu izlemeyi unutmayın. Ee, sol taraftan da arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak arkadaşlar iki yüz elli bin abonemize sizler de arkadaşlar katılabilirsiniz. Hadi bakalım, sol taraftan kanalıma abone olun. Ee, ekrandaki videoyu izlemeyi unutmayın. Size çok seviyorum arkadaşlar. Tıkla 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 tıkla, hala tıklamayanlar var arkadaşlar. Şu anda tıklamayanlar var. Görüşmek üzere, size çok seviyorum. Hadi bakalım arkadaşlar ve bay bay.